Bazı insanlar evlerinde ağırlık ve sıkıntı, rahatsızlık duyanda e, sanıyorlar ki evlerinde büyü var ve yoksa e, negatif enerji var. E, üzerlerinde bu ağırlığı kaldırtmak için gidip bir tane cindardan ve yoksa da e, cinlerden işbirliği yapan insanları evlerine getiriyorlar. Ve evdeki bu büyüyü ve yoksa da bu e, sıkıntının kaynağını aradan kaldırmak için. Aslında görünürde, görünürde öyle oluyor. Ve e, gelen cindar o işi yapıyor. Ama işin iç yüzü tam başka. O cindarın işbirliği yaptığı kimseler, ortakları bu evi umumi olarak tılsımlıyorlar ve o evdeki olan bütün sakinleri e, hepsini büyülü sihir yapıyorlar. Ve onları kendilerine tabi ediyorlar. O evdeki yaşayan cinleri e, tılsımlayarak, onlara sihir yaparak onlardan işbirliği yapıyorlar, anlaşmalar yapıyorlar ki siz burada bunların canlarına girip çıkabilirsiniz ve siz bunları içinde yaşayabilirsiniz, istifade edebilirsiniz, rahat kendi bildiğiniz kimi. Ancak buradan cindara bir tünel açılır ve bunlar arada gidip gelirler. Bu tünelde bu bağ, ağ yaranır, bir e, hat yaranır aralarında ve bu evdeki olan biten her şeyi bu cindara gelip haber ediyorlar ve oradaki olan insanların hepsi de tılsımlanıp hayatları yok olacak. Tabii ki bir gün içinde değil ve bunlar yavaş yavaş bu insanlara nasıl ki cin musallatı olur, hepsine de cin musallatı olarak bunlar hayatlarında birçok sıkıntılardan karşı karşıya gelecekler ve hayatlarını böyle bu şekilde devam etmek mecburiyetinde kalırlar. Yani görünürde evdeki olan büyüyü temizlemeye gelirler ama onun ortakları ona razı olmazlar hiçbir zaman. Neden? O cindar aslında kendisi musallat olmuş bir insandı. Ama insanlar bunu bilmiyorlar. Onun bedendeki olanlar ona her zaman hükmederler. Çoğunlukla böyle insanlar e, bekarlar, evlilerse de evlilik hayatları çok kötü geçer ve anlaşabilmezler eşlerinden ve aile hayatları çok e, başarısız ve kendileri her zaman hüzün içinde ve e, teklik içinde yaşarlar. Neden? O cinlerden e, her zaman e, konuşup ve hayatlarını onların bedendeki olan cinlerden yaşarlar. Ve böylece iyi edim derken